Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda arkadaşlar takıntılı aşkın işaretlerinden bahsedeceğim biraz. Evet, aşk güzel bir duygu, onsuz olamadığımız bir duygu ama tabii bu aşk döneminde yaşadığımız o duygularla beraber yaşam akışımızda neler değişiyor? Şimdi çok şey değişiyorsa, biz bizden oluyorsak takıntılı bir aşık olabiliriz arkadaşlar. Sizde durum nedir acaba? Bir bakın kendinize ya da hayatınızdaki insanı da böylelikle kontrol edebilirsiniz. Evet, takıntılı aşkın işaretleri nelerdir? Şimdi dünyanın güneşin etrafında dönmesi gibi bu takıntılı aşık sevdiğinin etrafında döner. Yani onu hayatının merkezine koyar. Yani yorulmadan, usanmadan, bıkmadan döner ha döner. Yorucu mu? Hem kendisi için hem de karşıdaki için elbette ama aşk işte, hem de takıntılı aşk adamı böyle eder mi? Eder arkadaşlar. Şimdi dedik hayatının merkezine koyuyor ve hep o insan birinci planda oluyor. Bakın onun dışındaki işler, hayata dair işlevsel durumlar var ya, ikinci, üçüncü plana itiliyor. Hem işler hem de ilişkiler ikinci, üçüncü plana itiliyor arkadaşlar. Hep onu düşünüyor takıntılı aşık. Yani o ne yapıyor, ne ediyor? Aklı, fikri hep onda. Ve bunu düşünürken de arkadaşlar, yani eğer ki takıntılı aşık okul döneminde işte eğitim hayatı devam ediyor. Okuldaki notları hop aşağı düşüyor. Ya da iş hayatındaysa, çalışıyorsa takıntılı aşığın iş performansı ciddi anlamda düşüyor. Yani hayattaki işlevselliği bayağı bir aşağı düşüşe geçmiş oluyor arkadaşlar. Ve aşırı korumacı oluyor, aşırı kıskanç bir insan haline dönüşüyor takıntılı aşık. Peki ne yapıyor bu durumda? Yani kiminle, nerede? İşte mesela diyelim ki sosyal çevreyle bir iletişim halinde. Kiminle görüştü? Acaba, acaba bakın hep olumsuz senaryolar da dönüyor o arada kafada. Ya birini bulursa, birine giderse, biri onunla ilgilenirse gibi aşırı kıskançlıklar oluyor. Hem sosyal çevreyle ilgili bunu yaşarken hem iş hayatında işte işe gitti, ne zaman çıktı, ne zaman girdi, kim geldi, kim gitti gibi bu konulara da aşırı derecede takmış oluyor takıntılı aşık. Ve diyelim ki sevdiği insanın bir kankası var, hem cinsi, onunla sohbet uzuyor, onunla sık görüşüyor. Bundan dahi rahatsız olup ondan uzaklaştırmaya çalışıyor. Hatta o insanı karalamaya varan sözleri de oluyor mu? Maalesef oluyor. O yüzden de yani böyle yakın çevresiyle ya da iş çevresiyle, sosyal çevresiyle olan ilişkilerinden çok rahatsız oluyor. Sürekli bir koruma ve sürekli bir kollama, sürekli bir kontrol halinde oluyor mu takıntılı aşık? Evet, oluyor. Ve ilgi azaldığında, hani bana verilmesi gereken bir ilgi, çünkü takıntılı aşık çok fazla ilgi bekler. İlgi azaldığında da çılgına döner. O yüzden ilgi varsa, besleniyorsa daha sakin bir performans görebiliyoruz kendisinde ama ilgi azaldığında dediğim gibi çılgına dönen bir kişilik çıkabiliyor karşımıza. Ve yani takıntılı aşık hep hayatındaki insanla olmak istiyor. Yapışık ikiz gibi yani. Hep onunla bir şeyler yapmak istiyor. Bunu da başarabilmek için sürekli planlar yapıyor. Birlikte bir şeyler yapabilmek adına planları sürekli aktif tutmaya çalışıyor. Evet, bunun dışında onsuz kendini ciddi anlamda eksik hissediyor kişi. Yani takıntılı aşıkta durum böyle ilerliyor. Ve beni ne zaman arayacak? Ne zaman mesaj atacak diye aklı hep onun aramasında ve mesaj atmasında oluyor. Eğer ki hani mesela diyelim ki takıntılı aşık mesaj attı, karşılık gelmedi. Ya da işte mesaj dışında bir arama yaptı, yine karşılık gelmedi. Eyvah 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 eyvah. O arada <laughs> kafada onlarca senaryo dönmeye başlıyor. Aramaya devam ediyor. Tekrar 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 mesajlar atıyor. Ulaşana kadar zorluyor. Yani bir türlü karşıdaki insanın özel alanlarına, sınırlarına özen göstermiyor. Maalesef karşıdaki insanın sınırlarını göz ardı ediyor takıntılı aşk arkadaşlar. Ve sonrasında neler oluyor? Duygular tabii kontrolden çıkıyor. Bu kadar arama, <laughs> sorma, mesaj atma, ne yapıyorsun, ne ediyorsun, kiminlesin, ne zaman geleceksin, ne zaman gideceksin, şöyle yapalım, böyle yapalım. Karşıdaki insanı bunaltmaya başlar takıntılı aşık ve kişi de bunalınca tabii ne yapıyor? Otomatik olarak uzaklaşmaya başlıyor. Bizim takıntılı aşık çılgına dönüyor. Ve kontrolden çıkıyor duygular. Ve tabii bunları yapıyor. Karşıdaki insanda bazı hamleleri oluyor. Bu hamleler karşısında da ola ki ayrılık gündeme gelirse eyvah ki eyvah. Yani kendine zarar vermekle tehdit ediyor. Ve onu ikna edebilmek için o kadar çok çaba sarf ediyor ki. Yani aslında kendi iletişim şeklinde, ilişki şeklinde dönüşümler yapsa güzel ama değil işte takıntılı aşık neticede. Ve dediğim gibi karşıdaki insanı ikna edebilmek için acayip bir performans sergiliyor. Ve hani böyle durumlarda zaten küs barış ilişki çok yaşanır. Yani takıntılı aşıkla. Hani bir ayrılırsınız, bir barışırsınız, bir başlar, bir biter dönen böyle bir kısır döngü var mıdır? Vardır. Takıntılı aşığın ilişki yaşama şeklinde ve Sonra arkadaşlar bu takıntılı aşık yapılan yanlışları mesela hani böyle çok kaybetme korkusu yaşadığı vakitlerde ne yapıyor? Fazlasıyla hoş görüyor ve karşıdaki insanın isteklerine göre şekilleniyor. Yani bir nevi artık korkuyla yönetilen biri de var karşımızda. O gitmesin diye, o onu bırakmasın diye, yani yapılmaması gereken her şeyi yapıyor. Karşı tarafta tabii bunaldığı için fazlasıyla hani saygısız ve böyle söylemlerinde sevgisiz olsa da takıntılı aşk dediğim gibi ayrılmayı düşünemediği için karşıdaki ne isterse, nasıl isterse, içerik önemli değil, kabul etmeye başlıyor. Yani iyice kendinden oluyor. Ama ilişkiyi tabii bu şekliyle besleyebiliyor mu? Değil. Yani ne yaparız böyle zamanlarda? Günü kurtarırız gibi. Yeter ki gitmesin, her şeye razıyım diyen bir yapı çıkıyor karşımıza. Ve bu takıntılı aşklar mesela hani hep yönünü ona döndü ya, dünyanın güneşin etrafında dönmesi gibi hep onun etrafında dönüyor ya. O yüzden de mesela ne yapar? Eskiden keyif aldığı şeylerden keyif alamamaya başlar. Eskiden hani görüştüğü insanlarla ilgili görüşmeleri azaltır. Hep o da nerededir? Karşıdaki aşık olduğu insandadır. Ve kaygıları çok ön planda olur bu takıntılı aşıkların. Yani hayatına devam etmesi aslında iyiden iyiye zorlaşır. Hani dedim ya, bir ayrılık gündeme gelirse, hani kişi bunaldı, daraldı, artık yapamadığını söylediğinde bu takıntılı aşığın gitmekten başka yaptığı <laughs> her şey vardır. Mesela neler yapıyor işte, yemeden içmeden kesiliyor, gecesi gündüzüne, gündüzü gecesine karışıyor. İştah ciddi anlamda azalıyor, ciddi anlamda zayıflamaya başlıyor bu kişi ve kendine eziyet eder hale de geliyor. Ama karşıdakine amaç nedir burada? İlla ki ilişkide tutabilmektir. Zayıflıyor işte, işlevselliği azalıyor, yaşamla olan uyumu bozulur takıntılı aşığın. Bir durmaz, durduramazsınız. İlla ki devam etmeli bu ilişki. O yoksa ben yaşayamam kafasına geçer takıntılı aşıklar. Evet. Şimdi peki mesela bir de şeydir, bir bakın hayatınızdaki kişiye ya da kendinize bakın lütfen. Onunla buluşacağınız zaman çok iddialı bir şekilde hazırlanıp o yokken hiç kendinizle ilgilenmiyor musunuz? Yani takıntılı aşıkta böyle bir özellik de var. Kendini çok önemsemiyor. O varsa, onunla görüşecekse aşırı derecede bir bakımlı ve özenli oluyor arkadaşlar. Evet, sonra Yalnızca onunla mutlu olabilirim. Ben başkasıyla mutlu olamam kafasına geçer ve onun için de ne yapar? Onsuz sosyal faaliyetlere dahil olmaz. Hep odağını partnerine göre yönlendirdiği için yani işte sosyal çevreden, aile çevresinden bayağı bir kopuk bir şekilde yaşamaya başlıyor. Çünkü onsuz yaşayamayacağını düşünüyor. İlişki bitse bile takıntılı aşık ilişkiyi bitiremiyor. Sürekli onu kontrol ediyor, takip ediyor. İşte özellikle biz görürüz. Yani takıntılı aşık zaten ilişki içerisinde de fazla kontrolcü olduğu için hani sosyal medyada ne oldu, ne bitti, kim ekledi, kimi çıkarttı, kim ona yazdı, kime like bıraktı gibi böyle <laughs> o kadar çok şeyle meşgul oluyor ki. Yani ayrıldığında da yine aynı şekilde birine mi gidecek, birine mi buldu, biri mi var gibi ya benimsin ya toprağın kafasında da yaşayanlar var. Bir türlü ayrılığı kabul edemiyor takıntılı aşıklar. O yüzden de dediğim gibi ne yapması gerekiyorsa, yok sayılsa da, sevilmese de, sayılmasa da takıntılı aşık o ilişkide kalmak için paspas oluyor mu? Maalesef oluyor. Köle oluyor mu? Maalesef oluyor. Bir türlü duygularını yönetip bu süreçten çıkamıyor takıntılı aşıklar. Evet, zor mu? Hakikaten zor ama böyle de elbette yaşanmaz. Yani bir bizi istemeye de bilir günün sonunda. Hani bir ilişki yaşadık, güzel gidiyordu, olmadı, uymadı, bir şeyler, yolları ayırdık. Takıntılı aşık zaten yolları ayıramıyor. İlla o yol birleşsin diye uğraşıyor ama tabii ki olmuyorsa da olmadığını da kabullenmek kıymetli. Şimdi hani takıntılı aşkın özelliklerinden bahsediyoruz ve hayatın akışına geri dönmek burada kıymetli. Tamam, bir şeyler olmadı. Yani ayrılmamak için elinizden geleni yaptınız. Ama olmadı. Yani yürümedi. O insan hayatına devam ediyor. Örneğin mesela kişi burada takıntılı aşık ayrıldı. Aradan yıllar geçti. Hala o insanı izlemeye, o insan ne yapıyor, ne ediyor takip etmeye de devam eder. Yoluna bir türlü devam edemez. Hep aklı eskide kalır. Yani böyle zamanlarda tabii ki yaşam kalitemiz ciddi anlamda düşer. Ne yapacağız peki? Ya bir kere ayrılığı kabul etmek kıymetli. Tamam, birine kafayı taktık <laughs> ama olmadı yani, istemiyor bizi. Devam etmek istiyor bizsiz bir şekilde hayatına. Biz bunu kabullenmekte zorlanabiliriz. Evet, aşk kuvvetli bir duygu ama zamanla yani hedeflerimizi değiştirdikçe, hani hedefimiz sadece oysa, başka da bir hedef koymadıysak kendimize zor zaten. Hemen ne yapacağız? Ayrılığı bir kabulleneceğiz. Kendimizi toparlayacağız. Eğer ki takıntılı aşıksak ve aşık olduğumuz insan bizi istemiyorsa, aşk dediğimiz iki kişiyle yaşanan, zorla olan, zorla geliştirilen bir duygu değil. Tamam? İstemiyorsa istemiyordur. Ne yapacağız dedik? İşte ayrılığı bir kabulleneceğiz. Bizi istemiyor.
Olmadı. Belki biz bir başkasının mükemmeliyiz ama onun kötüsü olduk. Öyle düşünün lütfen. Yani başkasının mükemmeli olabilirsiniz. Onunla olmamış olabilir bir şeyler ama bu hayat boyunca olmayacağı anlamına gelmiyor. Ama takıntılı aşık böyle düşünemiyor. Onsuz olamam, yapamam, o benim mükemmelim diye düşünüyor. Ve tabii ki yaşamla uyumunu ciddi anlamda bozuyor. Ne dedik? İşte ayrılığı bir kabulleneceğiz. Biraz eski arkadaşlarla, dostlarla iletişime geçeceğiz. Biraz seyahatlere çıkacağız. Bakın böyle zamanlarda biri bizi istemediğinde takıntı yaptıysak o insanı yolumuza devam etmek için kendimize yardımcı olmamız gerekiyor. Bolca egzersiz yapın. Mutluluk hormonunuzu çalıştıran aktivitelerden lütfen uzak durmayın. Sosyalleşmek iyileştirir, iyi gelir. Bunu da lütfen ihmal etmeyin. Evet ve hani ilişki işkenceye dönmemeli. Biri bizi istemediğinde ya da hayatımızdaki insan takıntılı bir aşıksa, ya artık ilişkiden işkenceye geçtiyse durum, duracağız. Bir tekrar hikayemizi okuyacağız ve eğer sorun bizdeyse, <laughs> takıntılı olan biz isek, karşı taraf bizi istemiyorsa da lütfen kendi yanımızda olmaya bakacağız. Yolumuza devam etmek zorundayız. Yani kimse bizimle birlikte olmak zorunda değil. Tamam. Yani tamam, elinizden geleni yapmışsınızdır. Yok. Yok, istemiyor şahıs. İstemiyorsa da istemediğini kabul etmelisiniz. Nasıl sizi isteyen birini siz istemiyorsanız, sizin istediğiniz bir insan da sizi istemeyebilir. İstemeyebilir yani. Bu gayet normaldir. Hayat böyledir. Akış böyledir. Akıştan çok dışarıya çıkarsak yönümüzü, yörüngemizi kaybederiz maalesef. Evet, ayrılığı kabul ettik. Eski dostlarla bir iletişime geçtik, iyidir. Keyif aldığımız şeyleri bir hatırladık, onlara tekrar yöneldik, sosyalleştik işte ve ne dedik? İlişki işkence değildir. Tamam, kendimize de işkence yapmayacağız. Karşımızdakine de işkence yapmamaya özen göstereceğiz. Yolumuza zor da olsa, çok kırgın da olsak, çok yaralı da olsak yaramızı kendimiz saracağız, devam edeceğiz. Bilmiyorum, takıntılı aşık mısınız ya da karşınızdaki insan takıntılı aşık mı? Yani takıntılı bir aşk içerisinde olmak iki taraf için de zor mu? Zor. Yaşamla uyumu bozar mı? Maalesef bozar. O yüzden sınırlar çerçevesinde duygularımızı yönete yönete hayatın içerisinde akmaya devam etme zorunluluğu var. Yoksa hayatın içinde kaybolmuş bir insana dönüşebilirsiniz. Bunu da ne siz ne de siz sevenler istemeyecektir. Bu kıymetli arkadaşlar. Evet, ayrıl barış döngüsü çok olur.
Kişiler çok yorulur. Bu takıntılı aşk durumlarında dediğim gibi biraz kendinizin yanında olmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Evet, ne dedik? Takıntılı aşkın özellikleri dedik. Hangi işaretler var sizde ya da karşıdaki insanda? Bunun orta yolunu bulmak lazım. Evet, aşk insanda takıntı yaptırır ama bir şeye ne kadar çok takılır kalırsanız, ne kadar çok takılır kalırsanız diğer yaşanacak olan birçok şeyi kaçırırsınız. Bunu da lütfen kulağınıza küpe olsun, aklınızda tutun arkadaşlar. Evet, takıntılı aşkın işaretlerinden bahsettim. Kendinizi ve hayatınızdaki insanı bir çek edin dedim. Ve bugün de bu kadar olsun diyorum. Yeni videoda yine yeniden görüşmek umuduyla kanalıma abone olmayı ihmal etmezseniz memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Haydi hoş kalın. Bu arada benimle iletişim kurmak isterseniz Funda Yücel 06 Instagram hesabım üzerinden iletişim kurabiliriz. Hoşça kalın.